Efendim Takoz. Alo?
Nazım abi sen misin? Nazım abi?
Dünya? E, benim kızım. Dünya?
Abi yalvarırım gel bizi kurtar. Kurtar bizi.
Geldim. Otogarın yanındaki çay bahçesindeyim.
Nazım abi. Nazım abi.
Nasılsın Melek? Nasılsın kızım?
Affet abi, seni buralara çağırmakla ayıp ettik. Ama inan başka çare kalmamıştır. Elimdeki bütün parayı aldı. Dışarı çıkmamı da yasakladı. Her saat başı eve telefon açıp kontrol ediyor. Borç alacak kimsem de yok. Ya ne olur kusura...
Tamam anladım. Korkma kızım, her şeyi halledeceğiz. Yarım saate kalmadan İstanbul otobüsü kalkıyor. Sonra özgürsün. Bize gideriz. Sonrasında o zaman düşünürüz.
Halil'in cebi değil bu.
Dikkat dikkat! Kardeş turizmle Siirt, Bitlis, Van, Doğu Beyazıt istikametine gidecek yolcuların otobüslerine binmeleri rica olunur. Dikkat dikkat! Kardeş turizmle Siirt, Bitlis, Van, Doğu Beyazıt istikametine gidecek yolcuların otobüslerine binmeleri rica olunur.
Otogarda. Kaçıyor.
İlk günler iyiydi. Ağzına rakı sürmüyor, meleği bağrına basıyor. Geceleri birlikte türkü söylüyorduk. Bir gece o kadar mutluydu ki canı bir kadeh rakı istedi. Bir kadeh oldu beş kadeh. Birden üstüme saldırdı. Şu halime bak ya. Bu adam ki aşk değil psikopat bu, tedavi edilmeli.
Aşkın ne kadar çok yüzü var.
Nazım abi.
Kızdan uzak dur. Uzak dur diyorum sana. Bak polis çağırırım ona göre. Bu sefer öyle kolay yakayı sıyıramazsın. Sen nasıl bir adamsın? Nasıl bir erkeksin? Bana söz vermedin mi? Kılına bile dokunmayacağım demedin mi ha?
Gidiyor musun?
Evet gidiyoruz.
Gitmeden önce iki dakika konuşabilir miyiz?
Hayır. Seninle artık hayatta konuşmam. Ya sen benim peşimi bıraksana ya. Sen benim peşimi bıraksana ya.
Ölümü gör.
Ya bana böyle yeminler etme. Peki.
Dikkat dikkat! Özel turizm ile Urfa, Gaziantep istikametine gidecek yolcuların otobüslerine binmeleri rica olunur.
İki dakika fazladan bir saniye bile kalmam.
Gitme dünya. Beni bırakma.
Artık çok geç. Sana dönmemin tek nedeni Nazım abi ve şu sübyandı. Sana söyleyecek lafım bitti benim. Ne yapsan ne yeminler etsen artık benim için boştur. Benim için Halil diye biri yoktur bu dünyada, bitmiştir.
Son sözlerim bu mudur?
Budur.
Bari son kez bir türkü söyle bana.
Ne?
Son kez. Ne olur kırma beni. Söyle. Sonra git.
Etek sarı, sen etekten sarısan, sarısan. Etek sarı, sen etekten sarısan, sarısan. Kurban olan beydağının karısan, karısan. Kurban olan beydağının karısan, karısan vay. Sordum soruşturdum kimin yâri sen, yâri sen. Sordum sual ettim kimin yâri sen, yâri sen. Ben sormadan dolu gibi dökülü, dökülü. Ben sordukça gözlerinden yaş geli lele, yaş geli vay. Bir gömlek diktirdim kolu düğmeli, düğmeli. Bir gömlek diktirdim kolu düğmeli, düğmeli. Herkes kaderine boyun eğmeli lele eğmeli. Herkes kaderine boyun eğmeli lele eğmeli vay.
Affet. Sana verdiğim sözü tutamadım. Melek sana emanettir. Ha!
Deli gönül keyfine ben bağlama, bağlama. Sevda gönül keyfine ben bağlama, bağlama. Sevdiğim yar Malatya'da değmeli, değmeli. Sevdiğim yar
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ. قالوا إنا تطيرنا.